Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün 6. tema değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Evet, kısa bir metnimiz var. Arıların da bütün böcekler gibi 6 bacağı vardır. Zar kanatlar sınıfında yer alan arılar 2 çift zarsı kanada sahiptir. Uzunlukları 1 ile 3 santim arasında değişen gövdeleri baş, göğüs ve karın olmak üzere 3 bölümden oluşur. Başlarında 3 tane basit, 2 tane de bitişik göz denilen petek göz, duyu organı olan ipliksi uzantılar ve ağız bulunur. Bacakları ve kanatları ortadaki göğüs bölümündedir. En arkadaki karın bölümü gövdenin öbür bölümlerinden daha uzundur ve halka biçimdeki bölüklerden oluşur. Bu metne verilecek en uygun başlık nedir? Sevgili öğrenciler, bacaklarından, karınlarından, gövdelerinin uzunluğundan, ipliksi yapılarından bahsederken arıların görevinden, iş bölümünden ve diğer böceklerden bahsetmiyoruz. Neden bahsediyoruz? Arıların fiziki yapılarından bahsediyoruz değil mi? İkinci soruda hangisinde benzetme vardır diye söylemiştim sevgili öğrencilerim. Şimdi burada Antarktika dünyanın güneyinde bulunur. Burada bir benzetme var mı? Burada yok sevgili öğrencilerim. Hızlı nüfus artışı binalar yükseldi. Burada da yok. Günümüze geri dönüşüm önem kazandı. Burada da yok. Fakat sevgili öğrencilerim bakarsanız kuşların cıvıltısı müziği andırıyordu. Burada cıvıltıyı kuşları neye benzetmiş? Müziğe benzetme var sevgili öğrencilerim. Burada müziğe benzetme yapılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı kavram alanına giren kelimeler vardır? İklimlerin değişmesi, toprak kayması, erozyon, sel gibi felaketlerin oluşmasında orman kayıplarının önemli bir payı vardır. Bakın farklı farklı şeylerden bahsediyoruz. Günümüzde enerji, kömür, doğalgaz, petrol gibi fosil yakıtlardan bakın ne oldu? Bunlar enerji kavram alanı içerisinde anlaşıldı. Ve su, rüzgar, güneş gibi yenilenebilir enerji. Burada da su, rüzgar, güneş gibi bunları da yenilenebilir enerji kaynaklarının kavram alanı içerisinde aldı sevgili öğrencilerim. Cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla zamir vardır? Zamir neydi sevgili öğrencilerim? İsmin yerine kullanılırdı. Mutluluğu burada bulabilirsiniz. Evet, birden fazla diye söylemiş. Bakın burada zamirdir. Tamam ama bir tane. Beni dün gece de aramış. Bakın burada kişi zamirimiz var. Bir tane. Evde kimse belgisiz zamir var. Bir tane. Bunu sana kim söyledi? Bakın bunu bir, sana, bu da kişi zamiri iki. Ne oldu sevgili öğrencilerim? İki tane olduğu için cevabımız D şıkkı olmuş oldu.
Evet, bu dörtlükte geçen el iki söylerse sen bir söyle dizesiyle anlatılmak istenen hangisi diye sormuş. Mecliste arif ol, kelamı dinle. Buraya dikkat edelim. El iki söylerse sen, şuraya yanlış yazmış, bir söyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle, hatıra dokunup yıkıcı olma. Az laf etmeli, çok iş yapmalı. Bakın bu aslında yakın ama cevap değil. Çok dinlemeli, az konuşmalı. Çok söz yalan olmaz zaten değil. Çok konuşanlar sevilmez zaten değil. Burada girişte bakın dinle, arkasından el iki söylesin sen bir söyle derken buradan şu cevap çıkıyor sevgili öğrencilerim. Bakın dinlemek ve konuşmaktan bahsettiği için, önce dinle dediği için çok dinlemeli, az konuşmalıyız cevabı buradan netlik kazanıyor. A mesela B şıkkı olmamış olsa A şıkkı burayı andırıyordu sevgili öğrencilerim. Burada iş yapma kısmı olmadığı için A şıkkını da eliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri vardır? Yani insanın ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi insanın yerine kullanılacak sevgili öğrencilerim. Gitmeden önce şunu da çantana koy. Bakın kişi mi? Bu bir eşya değil mi? O evde 5 yıl yaşadık. Bakın o diye ayırsaydı kişi zamiriydi. Burada dikkat edeceğim. O evde dediği için burası sevgili öğrencilerim zamir değildir. Bu nedir sevgili öğrencilerim? Burası sıfattır. Buna dikkat edelim. Onların hepsini ben yaptım derken sevgili öğrencilerim. Bakın onların kelimesinden bahsetmiyoruz. Burası kişi zamiri değil. Şuradaki ben yaptım. Buradaki ben kişi zamiridir. Dikkat edelim. Çünkü çok fazla yanlış yapılıyor. Bu mesela tehlikeli bir soru. Onlar derken sevgili öğrencilerim işaret zamiri. Bakın burası. Bu işaret zamiri. Evet. Ben yaptımdaki burada lazım olan cevap bize ben kelimesi. Herkesin burası belgisiz zamir. Aşağı inmesini izlediler, istediler sevgili öğrencilerim. Cevabımız C şıkkıdır. Buraya da dikkat edelim şimdi. Belgisiz zamir yoktur diye söylemiş. Her şey sevgili öğrencim. Zaten burada sıfat görevinde bazı pardon şurası bazı kitapları derken bazı kelime sıfat kitapları nitelediği için burası belgisiz zamir değil, belgisiz sıfattır sevgili öğrencilerim. Buradan cevabımız çıkıyor. Tümünde zaten var. Hiç kimse de zaten var. Her şey derken bakın burası da belgisiz zamirdir sevgili öğrencilerim. Ama B'deki bazı kitaplar derken kitapları nitelediği için dikkat edelim. Burası belgisiz sıfattır, zamir değildir. Bu da zaten belgisiz zamir yoktur diye soruyor. İşaret zamiri kullanılmıştır. Bu filmi. Bakın bu ne oldu? İşaret sıfatı sevgili öğrencilerim. Burası işaret zamiri değil. Seninle o konuyu. Burası da bakın işaret sıfatı sevgili öğrencilerim. Bana şu kalemi. Burası da işaret sıfatı. Şöylesine bakın sahip olmayı kim istemez ki? Şöylesi derken burada da işaret zamiri var. Hangi ismin yerine kullanıldıysa sevgili öğrencilerim. 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisi zamir yoktur demiş. Ötekini almaktan vazgeçtim. Bakın burası zamir, altını çizdim. Böylesi zor bir problem. Bu da bakın problemi yerine kullanıldığı için. Evet.
Zamirdir. Her yaz tatili için oraya, evet burası da zamirdir. O günleri özlemle anıyorum derken bakın günleri nitelediği için buradaki o nedir sevgili öğrencilerim? Evet, zamir değil sıfattır sevgili öğrencim. O günlerde işaret ettiği için hatta bunu işaret sıfatıdır diye direkt yazabilirsiniz. Aradığımız cevap zamir olmadığı için D şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, 6. temayı bitirdik. Bilim ve teknoloji 7. temaya geldi sevgili öğrencilerim. Evet, buradan sonra eğer devam ettiyseniz yorumlarda buluşalım sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfaları yazın. Ben de sizler için hazırlamaya çalışayım. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir emoji bile olsa lütfen yorumlarda bizlere destek olun sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.